Şehirde böyle bir hadise vuku bulmamıştı. Halk üzerindeki tesiri büyük.
Bu doğru. Hadise halkta çok büyük bir heyecan yarattı.
Bunu kim yaptı?
Aziz Payidar. Dün gece onun atölyesindeki Atatürk resmini indirmiş Fransızlar.
Aziz Payidar eli yükseltiyor.
Antakya Türk yurdudur, Türk yurdu kalacak.
Efendim, dilerseniz ateş açıp durdurabilirsin. Ya da birini tutuklayayım, o zaman dururlar.
Bütün şehrimi tutuklayacaksan aptal.
Efendim, dedim ki...
Kalabalık nedir? Sanırım bir şeyler olmuş.
Bir bakayım efendim ben müsaadenizle.
Monsieur Pierre, şehirde ne oluyor?
Sizin şehirden göndermeyi bir türlü beceremediğiniz yeğeniniz Aziz Payidar şehri birbirine katmış. Aziz Payidar sayesinde oluyor bunlar.
Galip Bey ne olmuş? Sebebini öğrenebildiniz mi?
Dün akşam tatsız bir hadise yaşanmış. Birileri şehrin her tarafına Atatürk resimleri asmış.
Hatay Fransızların bir türlü baş edemedikleri bir durum haline geldi. Neredeyse 20 yıldır buradalar ama hala şehri kontrol altında tutamıyorlar.
Evet. Eve geçelim mi? Buyur.
Hakikaten de siz mi astınız o resimleri?
Eyvallah nene, hepsini biz astık. İyi ki de astık ama. Nene biliyor musun, ben hayatımda ilk kez böyle hür hissettim kendimi. Ortalık böyle bayram alanı gibiydi. Böyle şehre can geldi resmen. Çok güzeldi nene.
Çarşıyı görmeliydiniz hele. Ortalık yıkılıyor Kur'an çarpsın. Bir tek kişi bile çıkarmamış paşanın resimlerini. Elde resimler, kapılarda, camlarda resimler görmeliydiniz. Hele o Pierre keferesi var ya, çarşının içinden geçerken sıfatı olmuş mosmor.
Fransızlar bunu bizim yanımıza komazlar. Delege olacak o gavur kim bilir ne zulüm edecek millete.
Abi ana, sanki bugüne kadar hiç zulmetmedi bu gavur bize. Hele Galip Bey'i görmeliydiniz Pierre'le konuşurken. Birinin sıfatı olmuş mosmor, birisi kıpkırmızı.
Nuri amcamı mı gördün?
He beyim, çarşıda gezerken gördüm.
Aziz Bey, nene ben de gidiyorum.
Efendim, gelinim Dilruba. Memleketimiz sofrasıyla meşhurdur malum. Sizi sofrada ağırlamaya başlayalım. Buyurun. Buyurun. Nerede bunlar?
Maksud Hanım rahatsız odasında.
Nigar Hanım?
O da onun yanında.
Adem nerede?
O da atölyede.
Çağır hepsi sofraya. Hemen gelsinler. Buyurun. Buyurun.
Rahmetli abimin oğlu Aziz yeğenim. Hoş geldin.
Derhal konuşmamız lazım amca.
Benim de seninle konuşmam lazımdı. Yemekten sonra konuşuruz. Buyurun.
Hayır olmaz. Şimdi konuşmamız lazım.
Misafirlerimizi yolculayalım, bilahare konuşuruz. Aslan.
Buyurun beyim.
Aziz küçük hanımefendiye şey yapalım, servis açalım.
Baş üstüne.
Yok hiç zahmet etmeyin, ben tokum. Ben bir mutfağa bakayım.
Buyurun Aziz Bey.
Gir.
Efendim, Paris'ten telegraf var.
Talebimiz kabul edilmiş.
Monsieur, gerçekten bunu yapacak mısınız?
François, yönetilmesi en kolay halkla cahil olanlardır. Okullardaki Türk çocuklar hemen men edilsin ve resmi kurumlarda çalışan tahsilli Türkler derhal işten çıkartılsın. Çıkabilirsin.
Aziz Bey, siz de amcanızla beraber mi çalışıyorsunuz?
Hayır efendim, benim kendi halı atölyem var. Amca, dostun Delege Pierre de burada olacak sanıyordum. Lakin görmeyince çok şaşırdım.
Dostunuz mu?
Amcam bütün ticaretini Delege Pierre'le ortak yürütür.
Fransızlarla iş yapmak, tüm ticaretinizi onlara bağlamak biraz tehlikeli değil mi Galip Bey?
Neden tehlikeli olsun beyefendi? Hakka, hukuka riayet edildikten sonra ticaret ticarettir.
Senin hakka ne kadar riayet ettiğini çok iyi biliriz amca. Amcam için hak her şeyin önünde gelir. Kimsenin bir kuruşuna göz dikmez. Emanete hıyanet etmez.